Herkese merhaba. Bugün sizlere yepyeni bir ürünümüzden, BEE&YOU ailemizin PhenoliX-S Propolisli şurubundan bahsetmek istiyorum. Bu formülün içerisinde %100 vişne suyu, ham bal, patentli Anadolu propolisi ekstraktımız ve C vitamini bulunuyor. C vitamini içeriğiyle bağışıklık sisteminin normal fonksiyonuna katkıda bulunan bu ürün aynı zamanda günlük 20 mililitre kullandığınızda C vitamini ihtiyacınızın %90'ını da karşılamakta. Bu şurup hem tadıyla hem de etkisiyle annelerin en büyük yardımcısı olacak. Çünkü çocuklara çok kolaylıkla içirebiliyorsunuz. Vişne suyunun yoğun tadı propolisin yoğun tadını baskılamakta. Çocuklar çok rahat kullanabiliyor. Günde 5 mililitre sabah, akşam 5 mililitre olacak şekilde ya da akşamları yatmadan direkt 10 mililitre olacak şekilde çocuklara verebilirsiniz. Yetişkinler de günde 20 mililitre olarak kullanabilir. Tadı enfes. Tavsiye ederim eczanelerde.